Selam arkadaşlar. Bugün elimde bir tane kuzum var. Ve annesi yukarıda. Annesiyle bunun buluşmasının videosunu çekeceğim. Tabii kuzu şu an 4. gününe girdi. 4 günlük kuzu. İlk günlerde annesinin yanından ayırmadık. Şimdi annesiyle buluşma anı videosunu çekeceğiz. Kus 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 kus. Hey, hey. Kus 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 kus. Hey, hey. Ben şu an saldım. <clears throat> Gel. Burada salmayayım. Daha ses çıkartmıyor. Kus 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 kus. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Hey, hey. Koyunlarımız yukarıda. Yürü bakayım. Yürü kızım. Hey, gitme, aşağı gitme. Gel. İyi. Ah. Bak. Bak sen şunun yaptığı işe. Kus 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 kus. Yakaladım seni. Kaçak. Kus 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 kus. Uy. Bakalım. Koyunların yanına doğru yanaşıyoruz. Kus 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 kus. Hey, hey. İmran dayı koyunları uçurdu gitti. Derenin içerisinde koyunlar var.
Kus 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 kus. Sabahleyin annesine süt içirttirdik. Buraya yavrum koştun iyi güzel de beni de yordun be. Zaten sabahın altısından beri ayaktayım. Bir aşağı koş. Bir yukarı koş. Kus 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 kus. Be. Be. Evet. Evet. Annesini gördü. Annesi koşa koşa geliyor. Hop. Buluştular. Vicdansız anne. <coughs> Kuzunun sesini şimdi mi duydun? Hay. Yukarıda bir tane daha var. O da 1,5 haftalık. Şurada görmüş olduğunuz. Tuhaf olan bir tanesi var. O toklu kuzusu. Yani genç. 7 aylık bir tane koyunun yavrusu. Annesi küçük, kendisi de küçük. Ama kendi akranları anaları kadar oldu. Bu hala büyümedi. Küçümencik kaldı. Heh. Annesi de buluştu. Yavrusuna da süt veriyor. Ben yakında yaklaşmayayım. Yaklaştıkça uzaklaşıyor. Yavruya süt vermemeye çalışıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.